Olabiliyor bazen böyle. Geç kalmışlık hissi diye söylüyorum ya. Anlattıklarım dışında geç kalmışlık hissinin aslında bende yarattığı etki. Tabii ki her an böyle değilim ama o geç kalmışlığın, bir şeylere yetişmeye çalışmanın verdiği yorgunluk. Toparlanıyoruz derken ciddiydim. <laughs> Dünya hassas kalpliler için çok zor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey yapasım yok. Yapmak istediğimi bilmiyorum. Ne için çabaladığımı, nereye varmak istediğimi bilmiyorum. Boşluğa gidiyormuş gibi her şey. İçimde hissettiklerimi dışarı yansıtamıyorum. Hissettiklerimi kimseyle paylaşamıyorum. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Tek başıma bir şeylerle mücadele ediyorum. Ve bu çok zor. Kendini sev, <laughs> bir tek kendini sevmen yetmiyor gibi. Başka insanların sevgisine ihtiyaç duyuyor insan. Başkaları tarafından sevilmek istiyor. Değer görmek istiyor. Yalnız olmadığını bilmek istiyor. Ve yarın hiçbir şey olmamış gibi sabah kalkacağım. Vlog çekeceğim. Okula gideceğim. Derse gireceğim. Çıkacağım. Sosyal medya için nüfus müdürlüğüne gideceğim. Ardından yeğenimin mevlüdü için Bursa'ya gideceğim. Storyler atacağım. Tekrar Ankara'ya geleceğim. Ve tekrar ne için olduğunu bilmediğim mücadeleme devam edeceğim. Her şeye rağmen kendimi sevmeye çalışıyorum. Başarıyor gibiyim de. <laughs> Böyle ağladığıma, kötü olduğuma bakmayın. <laughs> Kendim için elimden geleni yapıyorum. Geçecek. Bu zamanlarda geçecek. <laughs> İnanıyorum. Saatlerdir o kadar çok ağladım ki <laughs> gözlerim, yüzüm yanıyor. Yani şuralarım falan yanıyor. <laughs> Ne için ağlıyorsun diye sorarsanız da <laughs> Niye bir şeyler yolunda gitmiyor diye ağlıyorum. Neden bir şeyleri başaramıyorum? İstediğim yerde olmayı bırakın. <laughs> Olmam gereken yerde bile değilim. Yoruldum galiba. Yüzümden, vücudumdan, beynimden, iliklerime kadar yorulduğumu hissediyorum. Ne yaptın diye sorarsanız da sanırım hiçbir şey yapmadığım için yoruluyorum. Ama yine de Instagram'da kırk bin oluyorum. <laughs> Ne büyük başarı. <laughs> İnsanların mezun olmayı, evlenmeyi, çocuk yapmayı takdir ettiği çağda ben de bir şekilde var olmaya çalışacağım bunlarsız. <laughs> Ama mezun olma işini halledeceğim. Bir şekilde mezun olacağım. Videoyu açarsam ağlamayı keserim diye düşünmüştüm ama <laughs> yok. Ben bir süre daha ağlayıp <laughs> sakinleşmeye çalışayım.